Selamlar YouTube efendim. Yeni bir gün ve yine Arcane Rush ile karşınızdayım efendim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Gnome ya da Undead'lerle oynamak istiyorum. Umarım denk gelebiliriz. Artık gelmezsek FF atacağım. Tamam, Undead'lerden bir yola çıkalım bakalım. Şunu alalım. Oyuna bir köpkeyle başlayalım ki erken aşamayı kazanmaya çalışalım. Undead'lerde taktiğimiz belli. Erken aşamada olabildiğince birim spawn etmeye çalışacaksın. Bu sayede oyun sonu kartın daha da güçleniyor olacak.
Ho ho ho! Welcome in. Watch the firecrackers. They get lively.
Burası maalesef lose, adam revive kazandırmış. Şansa bak ya. Evet, aradığımız kartlardan birini, erken aşama kartlardan bir tanesini bulduk. Şunu al, rol at, savaşa. Tatsızlık tatsızlık ama halledeceğiz. Umarım ilk dörde kalabiliriz de üzülmeyiz. Şöyle yap. Bilerek level 2'ye çıkmıyorum ki daha fazla kartım olursa daha fazla şansım olabilir. Bu yüzden şu şekilde savaşa geçelim bakalım. Güzel. Güzel. Gördüğünüz gibi işe yaradı. Bu savaşı da kazanalım. Sonraki savaşta da en kötü berabere kalmaya çalışalım. Şöyle önce level alacağım. Dükkanı upgrade dedikten sonra bu upgrade haricindeki diğer upgrade'lerde ilk aldığımız birim ücretsiz olacak. Bu da birim ve tempo açısından bize bayağı avantaj kazandıracak. Şunu tercih edebiliriz. Öldüğü zaman bundan çıkartıyor Jetsfang. Şöyle bir de rol atalım. Pekala. Burası lose olacak maalesef. Ama biz bayağı birim çıkarttığımız için oyun sonuna gidebilirsek, ki gidemeyeceğiz maalesef. İlk dörde kalamadık çünkü. Kazansak bile 6 kupa olacağız. Minimum 7 kupa var orada. O yüzden FF atıp çıktım direkt. Ki vakit kaybetmeyelim diye. Güzel. Oh be, sonunda gnomlar denk geldi. O zaman gnommuş bu oyunun kısmeti. Bu videonun kısmeti. Zaten gnome göstermek istiyorum kaç videodur ama <laughs> bir türlü denk gelemedik. Ve güzel bir hero power bulduk. Tur sonunda dükkan upgradeleme bedeli şu an 5 altınsa 1 altın azaltıyor olacak. 4'e düşecek kendiliğinden. Tur başında da düşüyor. Yani her tur 2 azalıyor bedeli.
Step in close.
Ve güzel, gnome'la da direkt başlayabiliyoruz.
Things are about to pop.
Şimdi arkadaşlar Tier 2'de bir gnome var. Onu bulmak istiyoruz. Ve onun özelliğini birden fazla tetiklemek istiyoruz. Bir de neutral birim var. Play özelliğini tetikleyen. Onun dışında Tier 3'te bir gnome var. Onu bulmaya çalışıyoruz. Bütün augmentlerimizi, eklentilerimizi ona eklemek için.
Not bad. Not booming, but not bad.
Tamam, şu şekilde savaşa gidelim. Sonraki turda da upgradeleriz dükkanı hemen.
Şimdi aradığım kademe 3'tense kademe 2'deki gnome çok daha değerli. O yüzden dükkanı upgrade'lemeden bunları oynayacağım birleştirip. Umarım aradığım gnome'u bulabilirim. Bulamadık. Şunu tercih edelim. Şunu oyna. Evet, aradığımız bu. Oynadığımız zaman bütün her yerde nerede olursa olsun tüm modüllere artı 2 artı 1 kazandırıyor. Tahtamızda o anda bulunan gnome başına. Toplamda 6 tane olursa artı 12 artı 6. Bir de bunu üçlediğiniz zaman bunu 2'ye katlıyor. Artı 12 artı 6 yerine artı 24 artı 12 vermiş oluyor. Ve düşünsene 1-2 kere oynadın, üçledin. İşte artı 12'ye 6, 12'ye 6, 24'e 12. Bir de buradan 24'e 48'e 24 eklemiş oluyorsun ve bir modülü başına sadece. Bu da inanılmaz güçlü bir noktaya sokuyor oyunda seni. Şurada keşke bir gnome daha olsaydı. Şimdilik bu şekilde oynayalım. Birim avantajı elde edelim en azından. Şöyle upgrade diyelim. Hatta buradan bir turluk daha da öne geçelim diye bu rally'yi tercih edeceğim. Göreceksin ne işe yaradığını. Bunları da şöyle çek. Hop, harcamadığımız para varmış. Oo, iyi ki de harcamışız. Bir daha bulduk bundan. Çok iyi oldu. Şimdi herhangi bir modül bulabilirsem göreceksin muhteşemliği. Öyle söyleyeyim. Şimdi şu elemanı al. Bir tane rol at. Bir gnome daha vermedin mi gerçekten? Şunu oyna. Şunu şöyle yap. Bunu tekrar oyna. Burayı kaybedebiliriz. Çünkü az önceki relimiz bir turluk bize buff veriyordu savaş başlangıcında. Ama neyse ki gnomlarımızın kendi taban statları ve özellikleri güçlü olduğu için erken aşamayı en azından kazandırmayı başarıyor. Late game'e doğru ilerliyoruz artık, aradığımız şeyleri bulmalıyız. O yüzden ben bir tane upgrade alıyorum burada. Buradan bir birim satınca dükkan upgrade'leme bedelini 2 altın azaltacak. Hadi oğlum. Lan bari gnome verseydin en azından, eşek sıpası. Şunu alayım da bari yalandan treasure falan oynarız, öne geçeriz.
Ha! Saving the real blast for later, eh?
Belki altın verir, belki dükkandan bir şey çaldırtır. Burası lose olacak maalesef ama ilk 4'te garanti kalacağız zaten. O yüzden sıkıntı değil. Bak şu kartı açabilirsem. Heh. Bu eskiden tüm dost birimlere buff veriyordu. Ama artık sadece kendisine ve başka bir dost birime şeklinde değiştiği için çok güçsüzleşti.
Misfire, shake it off.
Evet bak yenileme gelmiş bedava.
Ama ver bir şeyler artık. Yapma böyle oyun. Evet, seni istiyoruz.
<laughs> Oh, just tickling the powder.
Şunu sat. Şunu oyna.
Not lighting it.
Ama hiç şeyi olan bir Gnome'da denk gelmedi şu an, farkında mısın? Augment. Ya da bunu almayalım. Henüz augment bulamadık ya. Modül bulamadık pardon. Hadi artık bir tane bile modüllü kart bulabilsek kazanacağız. Ama bulamayıp kaybediyoruz. Evet, sonunda. Sonunda. Şunu sat. Şunu al. Şunu al. Dükkanı upgrade'le. Şuradan ekstra paraya git. Rol. Seni alacağım. Şöyle yapalım. Seni satayım. Seni oyna. Seni oyna. Hop. Şu anda gözle görülür bir durum yok, farkındayım. Birazdan göreceksin neler olacağını. Öyle söyleyeyim. Şöyle yap. Evet. Hazırsan let's go baby diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bak şimdi o en baştaki birimim kendine augment veriyor savaş baş. Gördün mü? Artık <laughs> 4. Ve ilk vuruştan da kesinlikle hasar almıyor. Niye? Çünkü linkli bir birimim var. Onun alacağı hasarı o linkli birimim. Eklenti diyelim işte. Eklenmiş birimim tanklıyor. Şu eleman tanklıyor.
Ha! I knew you'd blast through.
Şunu al. Ara. Şunu al. Şunu al.
By the deep cracks. Now that's a gem.
Evet. Bunu istiyoruz ama daha asıl kartımızı bulamadık. Ana kartımızı. Ekran kartı. <laughs> Şunu sat artık. Çünkü bunu linkleyeceğiz artık. Şuradan bir tane keyword clay verdin peki. Şöyle yap. Şu elemanın tekrar özelliğini tetikle. Sat. Sonra bu elemana bir link bağla. Böylece asıl saldırmasını istediğimiz kartlar hasar almamış olsun. Şu elemanı al. Şunu buraya at. Bunu buraya at. Bunu buraya at. Bunu da buraya at. Kademe 3 bir gnome kartımız var. O kart diyor ki ben hasar aldığım zaman benim üzerimdeki eklentilerden, modüllerden bir tanesini sökersin ve otomatik olarak savaşa gider, saldırır diyor. En sona koymuş olduğumuz kartta diyor ki efendim bir taneciğim. He?
One bad blast don't define you.
Tamam. Şu eleman da diyor ki bir tane savaşta gnome çağırırsan ona bir tane daha ekstra modül eklerim. Yani ikiye katlanmış oluyor statı. Şunu al. Şuradan upgrade alalım bari, ne yapalım. Şu eleman tier 2'de mi? Tier 3'ten ver artık istediğimi. O değildi ama ya. Şunu oyna. Buna flying ver, çok işe yaradı kral.
Abi hiç gnome atmıyor oyun ya. Hiç gnome atmıyor ama böyle olmaz. Heh, güzel gnome'lardan bir tanesini bulduk. Şöyle yap. Şunu oyna. Buna böyle yap. Bunu sat. Oo, çok iyi oldu. O zaman ne yapacağız? Seni de sattık. Bunu oyna. Bunu oyna. Arat. Seni sat. Şunu al. Henüz şunun özelliğini tetikleyemeyeceğiz. O yüzden bunu biraz daha öne çektim. Bu arkadaş bir gnome saldırıya çıkınca bütün modüllere ve gnomlara artı 3 artı 3 kazandırıyor. Şuna buff verelim. Bariyer güzel olur. Nefis. Bak. Bam bam. Kendi kendine eklentiliyor. Gnome augmentliyor, görüyor musun? Burası lose olmasın ne olur ya. En azından berabere bitsin dedim de. Maalesef yani şanssızlık arkadaş gerçekten. Gnomlardan yana yüzümüz gülmedi. 6 olduk, bir şey kaybetmedik puan açısından ama yani örnek olarak gösterebileceğim var mı burada benim? Yok, burada son maçlarım buraya gitmiş. Arena kısmından gösterebiliyor muyum? Kendi board'umu göreyim şöyle. Buraya da son maçlarım gelmiş. Şey yapabiliyoruz mu şuradan savaş geçmişinden bir tane göstereyim. Evet mesela bak. Görüyor musun bilmiyorum da bak. Statlara bak. Gnome bulayım. Bak mesela 2000. Şunu şuradan bir çıkar. Şunun kilidini aç. Bak görüyor musun? 2000'e 1200 mesela. Anlatabiliyor muyum? Bulsaydık. Bak şuradaki bu kart kendini augmentliyor zaten. Onu gösterdim. Şu aradığımız kart tier 3. Bu bir hasar aldığı zaman işte söküyor, çağırıyor savaşa. Bu arkadaş savaşın sonunda iki tane gnoma rastgele augment ekliyor, modül ekliyor. Bu arkadaş bunun aynısı zaten. Şu arkadaş aldık, oynadık. Bu arkadaş da diyor ki bir modül olmayan bir gnomun hasar aldığı zaman onun modülünü sökersin ve savaşa çağırırsın. Şunun özelliğinin aynısı ama diğer tüm gnomlar için de geçerli oluyor. Özellikle bu bir noktadan sonra hayvancıl bir hal alıyor aslında. Şuradan gösterebileceğim başka var mı diye bakıyorum. Bak mesela 2000 gene 2000'lik.
Falan filan. Anlatabildim mi? Yani ben bu maçta çok yapamadım. Ama gerçekten de çok güçlüler, öyle söyleyeyim. Şuradan bir tane daha CTRL Z attık mı düzelecek burası. Tamamdır. Yani Gnomlar gerçekten muazzam büyük bir güce sahip. Alın oynayın. Özellikle Barmount'la oynuyorsan, bu arkadaşla oynuyorsan Aztec 1, Gnome 2, yapabilirsen Undead'de 3, Undead'le de henüz video çekmedim. Daha sonra ilerleyen günlerde gösteriyor olacağım. Bu şekilde sizlere tavsiyem bu şekilde bu sıralamada oynamanızı. Aztec zaten free win şu arkadaşlar. Ondan sonra Gnome. Ondan sonra Undead. Sonrasında Dwarf tercih edebilirsin. Demon'lar da aslında çok güçlü olabiliyor. Ama biraz zor oynaması, onu da göstereceğim. Şu ana kadar Undead ve Demon göstermediğim kaldı. Bir de Dragon'ları da ucundan ufak tefek baktık ama benim çok sinerjik olamadım açıkçası. Daha güçlü kurpiyeler, bazı diğer kurpiyelerin Dragon'ları daha güçlü, öyle söyleyeyim. Diyerekten yavaştan videomuzun sonuna gelelim efendim. YouTube'dan videomuzu buraya kadar izleyin. Herkese çok teşekkür ederim. Like, beğeni, abone, bir de bağış atarsan beni mutlu edersin. Yani artık bunlar klasikleşir, her videoda tek tek söylemeyelim diyerekten bir sonraki Arcane Rush videosuna görüşene kadar efendim. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.